Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Galerici Gökay. Şimdi ee, sanayideyiz beyler. Mikrofonumuz bozuldu. İnşallah sesim net geliyordur. Cevdet Usta ile bir çekim yapacaktık güzel. Ama mikrofonumuz olmadığı için artık nasıl olacak bilmiyorum. Beyler arabamız Opel logosu var. İçi Doblo. Görmeyenler vardır belki. Opel'in bir ara combo adı altında hani Doblo'ya üretti. Bu Citroen, e, Peugeot nasıl partneri aynı şekilde üretiyorlar. Bizimki de aynı hesap oldu. Beyler şimdi tanıdık bir mekandayız. Cevdet Usta yine hünerini gösterdi. Şimdi tamponda ufak bir şey vardı. Komple tampon bir braketi aldık. Tabii. Komple tampon inecekti, şu olacaktı, bu olacaktı, boyanması gerekecekti. Şurada bir tamir olayını yaptık. Telle ısıttık, ısıttık. O kısımları çektik. Mikrofonumuz yok. İnşallah sesimiz net geliyordur. Şimdi olabildiğince bağıra bağıra konuşuyoruz. Cevdet Usta şimdi bu kaç paralık bu iş?
elli yüz liralık şey bunlar.
yüz iki yüz liralık işler diyoruz. Ekonomi dolar on lira da olsa yüz iki yüz liralık işler.
Evet. Biz dolara karşıyız. O yüzden yüz iki yüz liraya hala iş yapıyoruz.
Ha, yüz iki yüz liraya devam.
Devam.
Şimdi hallettik abi bunu, yani kaldırıp çöpe mi atalım tamponu? Millet diyorlar tampon alın, şunu yapın.
Değişmeye gerek yok. Evet.
Usta da iki tane braket al, tampon al, onu al, bunu al, ızgara yap. Bitti gitti işte yani, ne olmuş? Boyasız araba baba bu.
Çok güzel olması da güzel oldu.
Tamponu bile orijinal arabanın şimdi. Orijinalliğini mi bozalım arabanın?
Evet. Doğru söylüyorsun. Değişmeye gerek kalmadı. Tamirini ettik. İnceden de bir rötuş yaptık. Şu an tamam.
Tamam değil mi?
Bu da yeterli olur.
Eskisinden daha güzel olmuş. Hiç belli bile olmuyor yemin ediyorum yani.
Daha güzel olur.
Neresini yapmışsın? Burasını mı yapmışsın usta sen?
Burasını yaptık bu şekilde, tamam.
<laughs> Halle, hallolmayacak şeyler değil.
Bizde hallolmayan şey olmaz. Kesinlikle.
Değil mi?
Parça değişmeyelim yeter.
Şu banyoya Cevdet Usta bir sene önce almış müşteriden. Adam arabasını unutmuş nerede olduğunu. Daha yeni yapıyor Cevdet Usta. Doğru mu Cevdet Usta? Bizde iş hallolur ama ne zaman hallolur zaman vermiyoruz.
Zamana yayıyoruz işi.
Zamana yayıyoruz.
Uygun rakama çıkarmak için böyle.
Değil mi abi? Dolar
Parasını ver iki günde bak nasıl. Bir buçuk milyar verdim, kapı aldım, döşemesini sökmüşler. Olmaz ki bu da bize.
o da parçacının insafsızlığı ya.
Yani döşemeyi sökmeyin. Döşeme lazım diye kapıyı komple aldık, döşeme yok. Neyse, Bursa'dan kardeşim gönderdi, Allah razı olsun.
Beyler ilandan e, görmüşsünüzdür muhtemelen. Bu arabanın baba dışı komple Doblo. Ama Opel logosu var. Anahtarında da Opel logosu var ama Doblo anahtarı. Bu üstünde de Opel logosu var ama her şey Doblo yani baba. Dobloculuktan yana sıkıntı yok. Şimdi işte arabada yine aynı şekilde bir altı Multijet Doblo motoru var. altı ileri vitesimiz var. Canavar gibi araba baba. Şimdi arabamız da bu arada boyasız hatasız ha. Bir parça, bir buçuk parça boya var arabada sadece. Şimdi bazı hani şeyler var. Ya ben seni izliyorum. Hani çok yakın takip etmeyen abilerim, kardeşlerim var dükkanda veya dışarıda karşılaştığımız, tanıştığımız. Ya sen de işte hep pert mert oluyor yani, oturuyor uygun bir araba ayarlasana bize. Hani kötü bir niyet yok ama baba bende pert de olur, hatasız da olur, orijinal de olur, sıfırı da olur. Sıfır araba da satıyoruz, gördüğünüz bir tane bir yaşında arabamız da vardı. Şimdi baba yani bu arabada bir buçuk parça bir buçuk parça boya var. Ben niye özellikle işte tavan eklemeli, boyalı, hatalı arabayı çekiyorum? Ben hepsini alıp satıyorum. O araba baba herkeste yok işte yani. Hatalı araba herkeste yok. Ben de var sadece. Şimdi e, herkeste olsa hani ben, benim arabam T R'de tek diyorlar. Benim arabam Türkiye'de tek abi, partnerim var. Tavan eklemeli araba Türkiye'de tek. Kaç kişi tavan eklemeli partner vardır? Veya olup da söylemeyen de çok kişi vardır. Ben söylüyorum ama arabam kaldırıp çöpe atacak değiliz. Arabam takla atmış veya üzerine bir şey düşmüş. Arabaya tavanla işlem gerekiyormuş. Düzeltmek, macun yağını yapmak yerine tavan eklemişler. En temizi bu şekilde. Araba yani tavan eklendi, o araba alınmaz. Şimdi düz düşünen insanlar da diyor araba alınır mı ya? Abi alınır, niye alınmasın ya? Rakam önemli her şeyden önce. Rakam. Şimdi arabanın orijinali yüz liraysa sen aynı arabayı yetmiş liraya alıyorsan o zaman alınır. Motor yüreğine seni üzmedikten sonra gerisinin hiçbir önemi yok.
Bu araba baba hatasız. Şimdi bu arabanın komple boyalısını çöpe mi atacağız? Atmayacağız baba. Hatasız arabanın ona göre parası. Ben de öyle uçuk bir rakam istemiyorum. Yani aynı arabaya yazmış baba millete. Adam satmayacaktır. Binicidir. yüz yirmi lira para yazmış. Yani satmadıktan sonra hiçbir önemi yok. Arabanın senin satacağı rakam noterde alacağın rakamdır. Hani bir te-, gelen tekliftir senin arabanın satacağı rakam. Satmadıktan sonra işte yok diyor, ben o parayı satmadım iki ay önce, şimdi bu parayı diyor. Zaten ülkenin ekonomik şartları sürekli değişiyor baba. Şu anda o para yetmesi çok normal. Kur değişmiş, ort-, piyasa değişmiş, ortam şey yükselmiş. Genel anlamda ekonomi yükselmiş ki o zaman değer bulmuş senin araba. Sen aynı arabanı sat, o arabanın yerine alacağın araba da yükselmiş olacak. Hani bilmiyorum mantığı ee, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Baba bu araba doksan beş lira bu arada. iki yüz seksen binde bir buçuk parça boyalı. Trameri bin T L sadece. Bizim ilanları takip eden arkadaşlar görebilir. İlanlarımıza Star Kafkas Oto Emlak olarak bakabilirsiniz. Ee, bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Veyahut da dükkana direkt gelebilirsiniz yakınsanız. Dükkan telefonlarından ulaşabilirsiniz. Ama dükkan telefonlarından sizden rica ediyorum. Biraz daha böyle, ee, seviyeli bir şekilde görüşmenizi dile, talep ediyorum. Yani bazı arkadaşlar var gece on iki buçukta arıyor. Alo Gökay, bizde bir araba var. İşte tam senlik, tavanı boyalı. yüz lira, yüz kağıt işine geliyorsa. Ya böyle bir konuşma şekli olmaz, olamaz baba. Ayıptır yani. Şimdi arkadaşlar, ee, baba doblamızın işini hallettik. Çıktık. Ee, şimdi baba zaten ilanda araba. Tamponu o köşesine o şekilde kaldı. Komple tampon. Dedik yazık olur, ziyan olur. Vallahi abi de alacak kişi de isterse bir liraya düşeriz, kendi yaptırır ya biz yaptırırız. O şekilde teslim ederiz. Bu şekilde de yazık olmasın yani. Ya o komple tamponu tertemiz çiçek gibi tamponu kaldırıp bir tane ufak kırık yüzünden çöpe atacağız. Öyle bir baba yerim içerim israf etmem, hiç gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu arada dükkanımıza dönüyoruz. Şöyle arabanın içini göstereyim. Aa, baba araba Doblo. Ve benim en sevdiğim kasası D üç kasa. Ben bu arabayla biliyorsunuz bir ara işte kullanmıştım bir sene kadar. Bunun beyazı vardı bende, Doblo iki bin on üç. Ee, benimki dolu paketi, bu arabanın arka camları inmiyor. Bu arabada ama hız sabitleme var, dijital klima var. Anlamadığım bir şekilde arka camları inmiyor. Ee, yani normalde bu iki bin on üçlerin Doblo olarak premium olması lazım. Bu Opel'in aynı şekilde aynı fabrikadan çıkıyorsa. Bu Opel'e gıcıklık olsun diye herhalde şey yapmışlar. Arka camları normal kelebek kalmış. E, sağlık olsun baba, Doblo olsun bizim olsun, sıkıntı yok. En sevdiğim kasası baba bu araba. Hakikaten böyle farklı bir şey var yani. Hem o zaman o araba benim için çok lüks bir şeydi. Kendi böyle zar zor aldığım bir arabaydı. Ekmek de kazanmıştık o arabayla. <clears throat> Bu D üç kasasını ayrı bir severim o sebepten.
Şimdi beyler ee, çok iç açıcı bir video olmadı. Neden? Mikrofonumuzda bir sıkıntı oldu. Mikrofonsuz çekmek zorunda kaldık. Çoğu yer sessiz kalacak veya müzik mi ekleyeceğiz artık, nasıl yapacağız bilmiyorum. Ee, çoğu şeyi çekemiyoruz yani, böyle ya sakinlikte video çekmemiz gerekiyor. Hala çalışma arkadaşı bulamadık. İki tane çalışma arkadaşı arıyoruz kendimize. Bu konuda yanlış anlaşılmalar olmuş. Hani ben ehliyeti olan dedim, sadece şoförlük işi değil baba bu iş. Ee, ehliyeti de olsun demek istedim daha doğrusu. Şimdi araba bulacak. Araba tezgah her türlü satıyor. Biz her türlü bir arabayı satıyoruz veya kendi kendine bir şekilde satıyor. Araba almak mesele. Araba e, alacak, koşturacak. Bizimle aynı şekilde arkadaşlara ihtiyacımız var iki tane. Çünkü işimize yetişemiyoruz dediğim gibi. E, iki tane çalışma arkadaşı arıyoruz. on sekiz yirmi beş yaş arası evi yakın olan arkadaşlar düşünebilirler. Avrupa yakasında ikamet etsin en azından. Yeter. Ee, beyler bana satmak istediğiniz araçlar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Geç de olsa mutlaka dönüş yapıyorum. üç gün beş gün içinde yetişebildiğim yere kadar, çoğu zaman yetişemiyorum. Kusuruma bakmayın. Dükkana gelebilirsiniz. Direkt dükkan telefonlarından ulaşabilirsiniz. Benim sattığım araçları görmek için Star Kafkas Oto Emlak olarak sahibinden nokta com'dan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.